Sevgili dostlarım, hepinize günaydınlar. Yeni bir haftaya başlıyoruz ve bugün Ay Başak Burcu'na geçti. Ay Başak Burcu geçişiyle hizmet teması, çalışma teması çok fazla ön plana çıkacaktır. Böyle kendimizi yıprattığımız, çok fazla çalıştığımız, çok fazla detaylarla, ayrıntılarla uğraştığımız bir iki günlük bir dönem başlıyor. Haftaya böyle giriş yapıyoruz işin açıkçası. Biraz böyle yorucu, ince ayrıntılarla uğraşmamız gerekebilir. Bu tip işler gündemimize çok fazla gelebilir. Detaylar bizi biraz fazla bunaltabilir. Böyle kendimiz içten de bir fazlaca çalışma isteğiyle dolabiliriz. Bu bizi çok fazla yoğunlaştırabilir. Dikkatli olalım, kendimizi çok fazla yıpratmayalım bu anlamda. Ama detaylı, ayrıntılı bir iş gerekiyorsa, bir analiz yapmanız gerekiyorsa, ince şekilde bir şeyleri incelemeniz ve sonuçta karar vermeniz gerekiyorsa Ay Başak enerjisi oldukça iyidir, değerlendirebilirsiniz. Bugün Ay bir açı yapmayacak ama diğer açılarımız oldukça güçlü. Öncelikle sabah Venüs ile Plüton arasında zorlu bir açımız var. Bu ilişkileri oldukça yorabilir, hatta yıkabilir, bitirebilir. O anlamda ilişkilerde böyle güç savaşlarına girmenizi önermiyorum. Ciddi tartışmalara girmeyin. İlişkileri çok fazla zorlamayın. Çok yıkıcı etkiler yaratabilir. Bu anlamda dikkatli olun. Öğleden sonra ise rahatlıyoruz arkadaşlar. Öğleden sonra bu sefer Venüs'ün Jüpiter'le güzel bir açısı var. O Plüton etkisini ortadan kaldıracaktır. İlişkiler anlamında daha rahat bir akış bizleri bekliyor diyebilirim. Özellikle finansal anlamda yatırımlar için de yine iyi bir zamandır Jüpiter-Venüs kontakları. Şanslı fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yani parasal anlamda güzel kaynaklar elde edebilirsiniz ya da önünüzü açacak kapılar bu saatlerde bulabilirsiniz. Yine öğleden sonra etkili olan Plüton'un Mars'la güzel bir açısı da var. Yani astrolojide güç denilince akla gelen bu iki gezegenin birlikte olumlu bir etkileşim yapması gerçekten de çok yüksek bir güç ve motivasyon ortaya çıkaracaktır. Her türlü zorlu işin üstesinden gelmek, efor gerektiren, güç gerektiren konularda başarıya ulaşmak, çok iradeli şekilde güçlü kararlar almak için Venüs-Plüton kontaklarını kullanabilirsiniz. Güç sizde diyebilirim yani bu saatlerde. Her türlü konuda cesaretiniz tavan yapacaktır. Kendinize olan güveniniz tavan yapacaktır. Bu anlamda yine bu Mars-Plüton açısını değerlendirebilirsiniz. Genel olarak günün akışı bu şekilde. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.